Bodrum'da çıkan ve geniş bir alanda etkili olan yangın havadan ve karadan müdahaleyle söndürüldü. Bugün öğleden sonra Kızılağaç Mahallesi Alazeytin mevkiinde ormanlık alanda yangın başladı. Kuzeybatıdan esen sert rüzgarla alevler geniş bir alana yayılarak ormanlık alan ve tarım arazilerinde etkili oldu. Yangının ihbar edilmesi üzerine bölgeye Muğla Orman Bölge Müdürlüğü ve Bodrum İtfaiye Grup Amirliği ekipleri sevk edildi. Alevlere karadan müdahalenin yanı sıra 12 helikopter ve 3 uçak da havadan müdahale etti. Söndürme çalışmalarına mahalle sakinleriyle gönüllü vatandaşlar yangın söndürme tüpleriyle katıldı. Bölge sakinleri ayrıca çok sayıda traktörle söndürme çalışmalarına destek verdi. Hem orman ve itfaiye ekipleri hem de vatandaşlar ellerinde hortum ve yangın söndürme tüpleriyle yangının kontrol altına alınabilmesi için canla başla mücadele etti. Yangında dumandan etkilenen orman işçilerine 112 acil sağlık ekipleri müdahale etti. Alazeytin mevkiinde başlayan yangın, tarım arazileri ve ormanlık alandan ilerleyerek Yalıçiftlik Mahallesi'ne ulaştı. Alevlerin burada yerleşim yerlerine yaklaşmaması için yoğun çaba harcandı. Yangın söndürme çalışmalarına katılan Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, geçtiğimiz günlerde de Alazeytin'de bir yangın çıkmıştı ve söndürülmüştü. Yine aynı bölgede çıktı ama bu sefer biraz fazla yayıldı. Çünkü çok rüzgar var. Şu anda 3-4 ayrı yerde devam ediyor. Bu bölgede arkadaşlar evlere yaklaşmasını engellediler. Yine okulun arkasına yaklaştı. Orası da şu an engellendi. Havadan da yoğun müdahale ediliyor dedi. Havadan ve karadan yoğun müdahaleyle yangın saatler sonra kontrol altına alındı. Bölgede soğutma çalışmaları sürüyor. Yangında 5 hektar orman ve 8 hektar tarım arazisi zarar gördü. Yangında tarım arazileri zarar gören vatandaşlara geçmiş olsun dileklerinde bulunan Belediye Başkan Yardımcısı Tayfun Yılmaz, Bodrum Belediyesi'nin zararlarını karşılayacaklarını söyledi.